Güzel kız, bizi babanla biraz yalnız bırakır mısın? Gizli bir şey konuşacağız.
Tabii.
Sana biraz borç para versem kabul eder misin?
Niçin?
Kızının ayağını tedavi ettirmen için.
Nereden icap etti bu?
Buradan ayrılırken bana bir şey söyledin. Ben bu parayı biriktirinceye kadar kızım ihtiyarlar demiştin. Ben de sana o zamana kadar mühlet veriyorum. Kızın ihtiyarlayıncaya kadar borcunu ödersin. Hemen sok cebine de kızın görmesin.
Biliyor musun, sen komiserin anlattığı adama hiç benzemiyorsun.
Orası belli olmaz. Neyse afiyet olsun, hadi eyvallah. Yok, hiç kalkma, ben yolu biliyorum.
Neden yaptınız bunu?
Bak güzel kız, herkesin bir özelliği vardır. Ben şimdiye kadar iyilik yapma fırsatını bulamadım. Bu fırsatı bana verdiğin için seni çok seviyorum. Benim en mesut anım, seni dans ederken gördüğüm an olacak. Üstelik ben bu parayı borç verdim.
Bu paranın borç olmadığını anlayacak kadar kafam var.
Ben çok para kazanıyorum. Sizin beş bin liranız bana beş lira gibidir. Üzme kendini, hayat senin gibi güzel kızlara çok cömerttir. Bir daha görüştüğümüzde seni sapasağlam görmeliyim.
Daha evvel bir mezarcı vardı, ayrılmış olmalı. Acaba dikkatini çekti mi evlat? Mezarı ziyaret eden var mı?
Evet, oğlu. Birkaç sene evvel meydana çıktı. Mezarı yaptırttı, imar etti. Daha önce zavallı kadının kabrini arayan bile yoktu. Kendisi mühim bir şahsiyettir. Cinayet masası başkomiseridir. Her cuma gelir buraya. Fırsat buldukça da dertleşir benimle. Bir kardeşi daha olacakmış ama birbirlerinin kim olduklarını, nerede bulunduklarını bilmezlermiş. Bana tembih etti. Mezarı başka ziyaret eden olursa kendisine haber vereyim diye.
Acaba bu cuma günü de gelir mi?
İleride birisi Fatiha okuyor ya, aradığınız mezar orası.
Kim o adam?
Rahmetlinin oğluymuş.
Oğlu mu?
Evet, hem de başkomiserdir.
Demek polis ha? <laughs> Şu feleğin işine bak ya!
Bir şey mi var?
Yo, bir şey yok. Ben polisleri çok severim de.
Siz rahmetlinin nesi olursunuz?
Ben mi? Ben uzaktan bir akrabasıyım. Onlarla aramız pek iyi değildir. Ona benim gelişimden bahsetme, olur mu?
Tabii tabii, bana ne canım? Siz hiç merak etmeyin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Her gün seni daha iyileşmiş görüyorum.
Beni bu aşırı alakanızla şımartıyorsunuz.
Bu bir şey değil. Hele buradan bir çık. Bak sana nasıl bir sürpriz hazırladım.
Ne gibi? Hadi söylesenize.
Yo. Güzel bir hastayı heyecanlandırmak yasaktır.
Şey... Affedersiniz, yolunuzdan alıkoydum sizi. Ama size söylemek istediğim, anlatmak istediğim mühim bir şey var da.
Anladım ihtiyar.
Bak yavrum, eğer bir dakika beni dinlersen sana çok mühim bir şey söylemek istiyorum.
Al bakalım.